Bir beş yıl oldu. Başta Türkiye'yi gezdim. Akdeniz bölgesiyle başladım. Antalya'ya ulaştım. Adana Osmaniye üzerinden. Kahramanmaraş'tan yola çıktım. Memleketimden. Bir yayla köyünden. Otostopla merkeze ardından tek otostopla Adana Osmaniye üzerinden Mersin. İlk defa Mersin'de bir gece Akdeniz'i gördüm ben. O gün mesela bu bunu yapmam gerektiğini anladım. Bunu devam etmem gerektiğini hiç yaşamadığım bir şeyi yaşadım. Çok mutlu oldum. Yıllarca yaşamadığım şeyleri birkaç ay içerisinde yaşayınca ben yaşanılması gereken hayatın bu olduğunu anladım. 5 yıldır ben evet. Yazın neresi ılıksa, daha serinse oraya gidiyorum. Hayatta kalabileceğim ekipmanlarım yanımda. Çok şükür geziyorum, görüyorum, yeni insanlarla tanışıyorum. Türkiye içerisinde 71. şehir burası. Aa, birkaç şehir daha kaldı işte ona yakın 10 on, 10 şehir kaldı. Bunlara da zamanla giderim umarım ama ara ara yurt dışına çıkıp geldikçe mesela Sırbistan'dan yeni döndüm. Sırbistan'dan döndüğümde bu Güneydoğu Anadolu bölgesini, Urfa'yı, Diyarbakır'ı, Mardin'i gezmemiştim. Şu an mesela 3 gündür, 3 gün önce Urfa'daydım. Sonra Harran'a geçtim. Harran'dan da bugün, ya dün buraya geldim. Burada geziyorum, görüyorum. Türkiye dışında 7 ülke gezdim. Yine otostopla gezdim. Tabi e, otostopla gidemeyeceğim yerlere önce uçakla gidip ardından oraları bölgeleri, köylerini otostopla gezdim. Gürcistan'la başladım. Gürcistan'a 1,5-2 ay gezdim. Dağlarına çıktım, köylerine gittim, kültürünü öğrendim. Dilinden bir şeyler öğrendim. Geri Türkiye'ye girip Doğu Beyazıt üzerinden İran'a geçtim. İran'da gerçekten çok güzel zaman geçirdim. Çok sevdim. 87 gün durdum. 45'ten fazla şehre girdim. Kosova'ya gittim. Kosova'dan ya Priştina, Prizren gezdim. Eski Osmanlı şehirleri. Onları oradaki kültürümüzü gördüm. Oradaki Arnavutların bile Türkçe bildiğini gördüm yine. Bizim yaptığınız yaptığımız yapıları. Ardından Makedonya aynı şekilde Tetova'da ya da çevre yerlerde oradaki Yerel insanlarla tanıştım. Arnavutluğa geçtim. Arnavutluğun harika bir doğası vardı. Orayı gezdim. Karadağ'da çalıştım 1,5-2 ay. Orada da güzel yeri dinledim. Herhangi bir paraya ihtiyacım olmuyor. Yani yolu otostopla sağlıyorum. Otostopla birisi beni aldığı zaman yani düşük bir ihtimalle olsa yani kalma yerini de sağlıyorum. Çoğunlukla karnımı da doyuruyorum. Yani biriktirdiğim parayla ben ekipmanlarımı aldım. Sırtımda uyku tulumundan, hamamdan, işte kalacak malzemelerim, kır, kırım kıyafetim, çantam ufak tefek ne varsa işte ne lazım olursa yolda zaten 5 yıldır yoldayım. Ne lazım olup olmayacağını, hani neyin yük olup neyin yük olmadığını biliyorum. Ya, tam zamanlı bir gezginim. Ailem için çok çabaladım, ettim. Yani ne deseler yapmaya çalıştım ama gençtim yani yapamadığım şeyler oldu. Tartıştığımızda, ettiğimizde küçük şeyleri büyüttüler. Evden kovdular. Ama ben iyi ki kovdular diyecek şeyler yaşadım.